Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bugün koyun otlatıyoruz. İlk videomuz. Ben Cengizhan Kırcı, 22 yaşındayım. Aydın'da yaşıyorum. Aydın Germencik, Ortaklar Mahallesi'nde. Tarım ve hayvancılık yapıyoruz. İncir, zeytin, koyun, kurbanlık işi yapıyoruz. Damızlık kuzu yetiştiriyoruz. Yani dededen gelen bir meslek, yıllardan beri yapmaya çalışıyoruz. Koyunlarımız ağır gebe. Bu koyunlarımızı yeni aldık. 5-6 ay oldu. Koç katımı yaptık. Haziran ayı gibi. Şu anda doğumlar başladı. Kuzularımız evde. Evde de biraz koyunlarımız var doğuranlardan. Bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Dedik biz de YouTube'a girelim. Videolarımızı çekelim. Köy hayatını, köyde yaşamı insanlara gösterelim. Koyunlarımızın cinsi Tahirova. 3 tane Karaca ve Merinosu var. Karagöz koyunlar var. Karışık bir ırk ama ağırlıklı olarak Tahirova. Koçumuz da Tahirova. Koçu ayırdık artık. Koçumuz çünkü koyunlar gebe olduğu için biraz rahatsızlık veriyor koyunlara. Bu şekilde. Bundan sonra koyun doğum videoları, koyunculuğun karları, zararları, koyunlara yapılan aşılar, iğneler, ondan sonra yani koyunculukla alakalı, hayvancılıkla alakalı her şeyi sizle paylaşmaya çalışacağız. Bundan sonra sizle beraber olmaya çalışacağız. Koyunlarımız doydu. Yaklaşık 4 saatten beri, yani 4 saattir hayvanlarımız otluyor. Şimdi eve gidince yem de yiyecekler. Gebe oldukları için ekstra yem takviyesi yapıyoruz. Süt yemi veriyoruz. Saman, kepek, süt yemi. Bazen besin yemi de karıştırıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani hayvancılık biraz meşakkatli bir iş. Sabah çıktık evden. Önce damdaki kuzuların bakımını yaptık. Bazı annelerine bakma, annesi yani emzirmediği kuzular var. Mesela şu arkada, en arkada giden çapar koyun kuzusuna bakmıyor. 3 tane kuzusu var. Onları elimizde emziriyoruz. Biberonla. Onların bakımını yaptık sabah.
Koçumuz var evde. Koçun yemini verdik. Ondan sonra yavaş yavaş çantamızı hazırladık. Suyumuzu aldık. Yiyeceklerimizi aldık. Çıktık yola. Yaklaşık 3-4 kilometre yürüdük. Hayvanlarımızı gezdirdik. Hem kuzuyu karnında çevirsin diye. Yani yemese bile yürümesi koyunun çok faydalı bir şey. Bu şekilde artık günün sonuna geldik. Tekrar buradan eve gideceğiz. Koyunlarımızı götüreceğiz. Kuzuların tekrar bakımlarını yapacağız. Rahatsız olan var mı? Onlara bakacağız. Koyunlarımızı yemleyeceğiz. Günü bu şekilde kapatacağız. Tabi doğumlar devam ediyor. Gece doğuran koyunlar var. Onların kontrolünü yapıyoruz gece. Yani bazı koyunlar doğuruyor. Rahatsız kuzular çıkabiliyor. O yüzden kontrol etmek devamlı lazım yani. Bu şekilde ilerliyoruz. Koyunlar ikiye bölünüyor bazen. Yarısı oraya gitti, yarısı burada kaldı. Bunları çevirmemiz lazım. Koyunlarımız doydu. Evde kuzusu olanlar var. O yüzden bağırıyorlar bazıları. Gel, gel kızım, gel. Gel kızım. Gel, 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 gel. Evet arkadaşlar. Buğday hasat edildikten sonra yaklaşık bir 3-4 ay boyunca bu tarlada yaklaşık 25 dönüm bu tarlada koyunlarımızı otlattık. Artık görüyorsunuz. Yerleri çek abi. Ot kalmadı. Yağmurlar da daha yeni yeni düşüyor. Otumuz yok. Koyunumuzu çok gezdirmemiz lazım doyurmak için. Koyunumuz doydu bugün. Yavaş yavaş zaten evin yolunu biliyorlar. Yavaş yavaş karşı köye doğru ilerliyoruz. Yaklaşık bir 2 kilometre bir yolumuz var. Köyün etrafından dolandık böyle. Yaklaşık bir 4 kilometre, 3-4 kilometre yürüdük. İncir bahçeleri var yukarıda. Şuraları da çek abi.
Yukarıdaki incir bahçelerinden böyle dağın eteğinden geldik. İncir yaprakları koyuna süt yapıyor. Çok yarar. Faydalıdır. Yukarıdan dolaştık, incir yaprağı yediler. Palamut var yol kenarlarında. Güzel palamutlar var. Tam mevsimi. Palamut yediler. Karınlarını doyurdular. Biz de incir ağaçlarının arasında koyunlar dağıldığı için yemek yiyemiyoruz. Boş tarlaya geldik. O yüzden ateşimizi yaktık, yemeğimizi yedik. Koyunlarımız otladı. Yavaş yavaş eve gidiyoruz. Bugün de böyle bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Koyunlarımızla yola çıktık. Köye doğru ilerliyoruz. Koyunlarımız doydu maşallah. Görüyorsunuz tarlalar boş. Yeni ekim zamanı. Aslında bir ay önceden ekilmesi lazım tarlalar ama yağmurlar çok geç yağdı. Yağmur dün yağdı hatta. İnşallah bir hafta 10 güne kadar otlarımız çıkacak. Koyunlar güzel hayvanlar. Bunlar melek. Çocuğunuza bakıyormuş gibi bunlara bakmanız lazım. Bakımını zamanında yapmanız lazım. Zamanında yedirmeniz lazım. Karınlarını doyurmanız lazım. Yoksa bunlardan bir verim alamazsınız. Mesela bu koyunumuz 7 veya 8 yaşında. Hala doğumunu yapıyor. Bu koyunumuz aynı yaşta bunlar. Kardeş bunlar. 3 tane kuzu yaptı. Ağzında hala dişi var. Yani bakımını güzel yaptığınız sürece 10 yaşına kadar bir koyundan verim alabilirsiniz. Yani insanlar diyor 3 yaşında koyunu satıyorlar. Yok yaşlı koyun falan. 5 yaşında koyunu da alıyoruz biz. Bakımını güzel yaptığınız sürece çok güzel de verim alıyoruz. Bu sene doğumlarımız başladı. Çoğunluklu olarak bu sene erkek sezonu. Kurbanlığımız bol olacak inşallah. Görüyorsunuz yağmur yağdı. Yollar çamur. Kurbanlığımız bu sene bol olacak. Nasip olursa kuzularımızda bir sorun çıkmazsa, ölüm olmazsa. Evet maşallah.
Bu şekilde. Şu an bulunduğumuz konum Gümüşyeni Köyü. Topraklar içerisindeyiz. Evet arkadaşlar, ileride bir suyumuz var. Koyunlar susadı biraz. Oraya doğru koşmaya başladılar. Aslında koşmaları iyi bir şey değil. Çünkü ağır hayvanlar, gebe hayvanlar. Yani kuzuya zarar verebilir aslında bunlar ama önüne geçemezsiniz. Çünkü susamış hayvan. Maşallah bayağı da bir ağırlaşmış. 2-3 güne maksimum doğuracak. Burada köyümüzün inekleri var. Remzi amcanın inekleri. Onlar da doyurmuş karnını, yatıyorlar. Evet arkadaşlar, bundan sonraki videolarda yorumlara sorabilirsiniz istediğinizi. Cevaplamaya çalışacağız. Yani dededen gelen bir meslek olduğu için yani çocukluğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Bildiklerimizi size aktarmaya çalışacağız. Bilmediklerimizi öğrenip aktarmaya çalışacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Doğum videoları, koç katımı ne zaman yapılır, rasyon, nasıl bir rasyon hazırlamalıyız gebe hayvana, kısır hayvana, koç katımından önce nasıl bir rasyon hazırlanmalı? Yani bunlarla alakalı videolar yayınlayacağız. Bundan sonra sizlerle beraberiz. Hayvanı, koyunu ne kadar doyursanız da yeşillik gördüm saldırıyor. Eve yaklaştığımız için kuzularına gitmek için koşturuyorlar aslında. Daha yeni çıkartıyoruz yavaş yavaş. Gel kızım, gel kızım. Gel kızım. Gel, gel. Burası yazın çok tozluydu. Şimdi toz olmuyor fazla. Hayvanlarımız çok yoruluyor. Beni de yordu. Ben de bayağı toz yuttum yani yazın. Gel, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Evet, yerleşim alanına yaklaştık. Çiftlikleri görüyorsunuz. Çiftlikler başladı. Çok çiftlik yok. Yani 3-4 tane falan var. O da küçük çaplı aile işletmesi.
Köyümüzde çok hayvancılık yapan yok.
Çapar.
Evet arkadaşlar, köyümüzde fazla hayvancılık yapan yok. Bunun nedeni organize sanayi bölgesi köyümüze hemen hemen 500 metre uzaklıkta. Köyün gençleri çoğu kısmı yani organize sanayi bölgesinde fabrikalarda çalışıyor. Bahçesi tarlası olanlar tarımla uğraşıyor, çiftçilikle uğraşıyor. Bu şekilde köyümüzde fazla bir hayvan sayısı yok. Koyun olarak da toplasan 200 adet koyun anca vardır köyde. Ya 300 adet. Yani bu şekilde İnsanları teşvik etmeye çalışıyoruz. Gençler meraklı bizim köyde koyunculuğa. Ama arazi sıkıntısı olduğu için, mera sıkıntısı olduğu için yani köyde koyunculuk yapma taraftarı değil insanlar. Evet arkadaşlar, kuzularımız bunlar. Daha yeni başladı doğumumuz. Gel, gel. Gel, gel. Gel, hadi gel. Gel. Gel, gel, hadi gel. Gel bakalım, gel, gel, gel.
Gel gel.
Gel kuzuları da katalım.
Çapar çıkıyor çapar.
Kuzular orada değil mi? Bir şey mi var orada? Yem mi döktün? Yem mi döktün? Ne var orada yiyecek?
Bir şey yok ki, biri orada diye hepsi oraya gidiyor.
Kuzular nerede?
Aralarında.
Halamı da çek. Halam geldi. Bak kontrole.
Şu arkandakini yakalasana.
Evet arkadaşlar. Bu kuzusuna bakmadığı için bunu tutup böyle emdiriyoruz. Yoksa rahat durmuyor, emdirmiyor. Bizi biraz yordu. Dur kızım, dur kızım, dur. Bunun adı Çapar. Kuzusunun adı da Çapar. Koyunlarımızı ağır gibi bugün yarın doğuracak olan koyunlarımızı ayırdık. Hemen bunlar burada. Dur kızım, dur. Dur kızım, dur. Koçumuzu çek abi. Koçumuz boynuzlu Tahirovalardan. Biraz kıvırcık ırkı da var. Melez. Koçumuzun yani eşlemesi çok iyi. İlk defa kullandık bu yıl. Adam bunu kurbanlık satmak için kurbanlıkların arasına koymuş. Biz oradan gördük, beğendik. Aldık. Gel kızım buraya, sen gir bakalım hadi. Koçumuz güzel. Ama biraz şey yapmaya başladı. Susmaya başladı. Biraz satacak gibi düşünüyoruz. Şimdilik bağladık. Değil mi? Değil mi kızım? Değil mi oğlum? Evet bakın durmaya çalışıyor. Şimdi kuzularımız burada emdi. Annelerini emiyorlar. Emecekler daha. Bugün mesaimiz uzun. 5 tane koyunumuz var. Bugün doğuracak. Eğer yakalayabilirsek bir doğum videosu da ekleyelim arasına videoları. Yakalayabilirsek ama. Belki gece doğurabilir biz uyurken. Belki birazdan doğurabilir. Sancıları var görüyorsunuz. Karşıdaki koyun kafasını sokmuş oraya. Orayı göster abi. Karşıdaki koyun memeyi zaten torba yaptı, saldı. Kafayı soktu, sancılı.
Hemen duvar kenarındaki koyunumuz da sancılı. Şu beyaz koyunumuz da sancılı. Aradaki karnı büyük olan. Şu boynuzlu olan bir iki günü daha var gibi duruyor ama belli değil. Şu an 1, 2, 3, 4. 4. Bir tane de katmadığımız var. 5 tane koyunumuz var. Bugün yarın doğuracak. Anlaşılan çapar doymamış bugün. Bugün mesaimiz yoğun. Damın içini süpüreceğiz. Kuru gübreleri alacağız üstten. Koyunların rahatı için. Sularını dolduracağız. Damın akşam damın ışığı yandı. Tam dama girdim. Işığı yaktım. Çat etti bir şey. Damın ışığı patladı. Orayı da göster abi, sallanıyor. Onu kamerayı tutan arkadaş eniştemiz. O öyle işler elinden geliyor. O ışığı da projektörü de inşallah birazdan yapacak. Koyunlarımızın doğumu bitince, yani bitmeye yaklaştığında şu aradaki duvarı kaldıracağız arkadaşlar. Bu aradaki duvar yan taraf da bize ait. Orada saman depomuz var orada. Bu aradaki duvarı kaldırıp oraya kuzulara bölme yapacağız. Kuzu mektebi olarak ayıracağız orayı. Şuradan küçük bir kapı. Koyunlar burada duracak. Kışın çok fazla burada sert geçmiyor ama kış ayı, kış mevsimi. Ama kuzuları ayıracağız. Yani gece koyunlar üstüne basıyor. Bir şey oluyor. Kuzular zarar görmesin diye. Bir tanesi dışarıda kalmış. Bakın bağırıyor. Yani bizde koyun otlamaya giderken kuzu arkasından gitmez. Yani götürenler var ama biz götürmüyoruz. Çünkü kuzunun gelişimi çok yavaşlıyor. Çünkü yol yürüyor. Hemen hemen 4 kilometre, 3-4 kilometre gittik. Dolaştık. Hemen hemen 10 kilometre yol yaptık. Yani küçücük kuzu 10 kilometre yol yapsa herhalde düşer bayılır. Biz bile bayılıyoruz. O yüzden biz kuzuyu çıkarmıyoruz. Ne zaman sütten kesildi, yem yemeye başladı, ondan sonra annesinin arkasına gider. Annesinden hiçbir zaman ayırmayız. Emebildiği kadar. Yani ne zaman emmeyi bıraktı, o zaman kendi bırakır. Biz hiçbir zaman ayırmayız. Koyunlarımızın ırkı güzel. Yani sütten kesmeye çalışmayız koyunlarımızı. Koyunlarımızın ırkı güzel olduğundan, hep seçme koyunlar olduğundan zaten doğumdan bir yaklaşık 1-1,5 ay sonra, 2 ay sonra kendi tercihimize bağlı gebe bırakıyoruz, yani koç katımı yapıyoruz.
Kapıyı açsana, gireceğim diye uğraşıyor.
Gel bakalım hadi gel. Gel.
Dur, çapar çıkacak ama bak.
Çapar çıkacak da. Kapımız da Bayağı bir şey koyunlarımız var. Şu koyunu çek abi kuzuyu. Su içen kuzu. Karacabey Merinosu. Annesi. Babası Tahirova. Kabak bir kuzumuz canlı 50 kilo, hala annesini emiyor. Biz hiçbir zaman ayırmayız. Annesi de gebe aynı zamanda. Tekrar gebe. Gel. Sen çıkma, sen çıkma, sen çıkma. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Hadi gir. Gir. Gir kuzunun yanına. Şunu kovala da çıkmasın. Hadi gir. Hadi salak girsene. Arkadaşlar. Böyle. Evet, şimdi girdi. Tamam. Kapatalım. Bu kuzucuk kaçmıyor. Kuzucuklarımıza daha yem vermiyoruz. Gir sen de bakalım. Annem burada ama sen de gir. Kuzucuklar şu an sadece anne sütü. Ek mama veya bir şey vermiyoruz. Sadece iki tane kuzumuz var. Çaparın bakmadığı. Sadece onlara her akşamüstü köyümüzde inekler olanlardan 2 litre 3 litre alıyoruz. Yetiyor yani. Kapımız bayağı aşınmış. Evet arkadaşlar, biz bunu daha video çekme düşüncesini bir saat önce düşündük. Acaba biz de video çekelim mi? Hani insanlara belki faydalı oluruz, olmayız. Bir şekilde yaşadığımız hayatı, yaptığımız işleri yani gösterelim insanlara dedik. Belki biz de birilerine faydalı oluruz. Belki köye gelmek isteyenler olur. Hayvancılık yapmak isteyenlere belki bir umut ışığı oluruz. Bir saat önce düşündük. Şu anda <laughs> bir 10 tane video çektik. Bunları editleyeceğiz falan, keseceğiz, biçeceğiz. Akşamı YouTube kanalına koymaya çalışacağız. Daha acemiyiz. Belki konuşamıyorumdur. Yani bir şekilde dilim sürüşüyordur. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.